Merhaba arkadaşlar. Hamza Karakoç kanal hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl hileli oyun yüklenir tanıtacağım. İlk önce bir Google'a yazıyorsunuz. Yani istediğiniz oyunu ya da istediğiniz bir oyunu diyelim, ben Subway Surf yazacağım. Yani böyle diyorsunuz, böyle çok zor oluyor. Android Android bak en baştaki gibi Android Oyun Club yazıyorsunuz. Ekranda tam en üstte gösterdiği gibi. Sonra Android Oyun Club'e ilk çıkana basıyorsunuz. Tabi bunu oyun yükledikten sonra indirmek için bir izin gerekiyor. O izini zaten direkt uygulama size söyler. Sonra burada açılsa uygulamamız ve açılıyor. Aşağıda oyunları veriyor. Seçenekler falan öyle işte. Ondan sonra burada arama kısmı var. İstediğiniz uygulama, mesela diyelim bir tane oyuna girelim. Criminal Case. Fotoğraf bastım. Fotoğrafını açıyorsunuz. Aşağı gelip oyuna devam basıyorsunuz. Burada Türk dil dersi, yani Türkçedir oyun. Sonra burada üstüne çık dört tane çıkıyor. Bu yedek linki yapmayın. Criminal Case'e basacaksınız. Bu short linke geldi mi üstüne basın. Bastığı gibi direkt çıkın. Yani çık şey tuşuna basın. Geri tuşuna. Sonra oyuna indire bastım mı zaten direkt kendi kendine bizi götüreceğiz. Eğer onu yapmazsanız bizi reklamlara götürüyor. Ondan sonra aç, uygulama biraz geç açılabilir. Bu hiç sorun değil. Çünkü oyunun şeyin kendi uygulaması böyle. Bekleyelim. Açıldıktan sonra burada bir şey yazı çıkıyor. E diyorsunuz unutmam. Burada indir butonu çıkıyor. Burada diyorsunuz nasıl indiriliyor. Burada işaret kısmına bastınız mı buraya basıyorsunuz. Hiçbir şey kaçmadan kendi kendine indiriyor. İşte bu kadar kolay bir şeydir. Yani size tavsiye ederim. Yani diyorsunuz çok zordur, oyunları oynayamıyoruz diyorsanız bu tam çok iyi bir uygulama. Size tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. İyi bir abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.